Ankara'daki Barbaros Ortaokulu öğrencileri derslerinde olduğu kadar sporda da başarılılar. Önce Ankara, sonra Balkon, Balkanlar şampiyonu olan on dokuz öğrenci son olarak Avrupa şampiyonluğuna uzandı. Judoda tarih yazan minik şampiyonların sırrı azim ve çalışma.
on üç yaşındayım.
Senin kaç tane madalyan var?
kırk tane. Çok duygulandım. Öncelikle Ahmet hocamı, sonra ailemi gururlandırdığım için çok mutlu oldum.
Önlerindeki tüm engelleri birer birer aştılar, isimlerini yalnız madalyalara değil tarihe de yazdılar.
Ankara, Türkiye, Balkanlar, Avrupa şampiyonlukları sınırları aştı. Judo'da nerede bir başarı varsa işte arkasında bu ekip var.
Çok kısıtlı imkanlarımız var. Ee, çok zor şartlar altında hem maddi imkansızlıklar hem salon ve malzeme imkansızlıklarımız var.
on bir yaşa bu kadar madalyayı sığdırmak nasıl bir duygu?
Vallahi çok mutluyum. Çok gururluyum açıkçası.
Esila, Melisa, Erva, Elif, Bilgenur ve arkadaşları tam on dokuz yıldız. Ankara Çubuk'taki Barbaros Ortaokulu artık şampiyonlar yuvası.
Buradan mezun olan da daha önceki birçok şampiyon çocuklarımız var. Şu anki mevcut çocuklarımız için de Balkan şampiyonu, Avrupa şampiyonu, Türkiye şampiyonu, Ankara şampiyonları, uluslararası turnuvalarda şampiyon olan yirmiye yakın çocuğumuz var.
Çankırı'da birinci olmuşluğum var.
E ne kadardır bunu yapıyorsunuz?
Bir yıldır.
Her akşam yapıyorduk sürekli olarak antrenman.
Başarının mimarı ise Çubuk Belediyesi'nin desteklediği Engelsiz Spor Kulübü. Judoyla küçük yaşta tanışan çocuklar öğretmenlerin ve antrenörlerin desteğiyle başarıdan başarıya koşuyor.
Hem ailelerinin ilgisi hem de okulumuzun e, spor kültürünün olması e, çocuklarımızın spora yönelmelerine sebep oluyor.
Şampiyon miniklerin hedefleri ise oldukça büyük.
Ben cerrah olmak istiyorum. Hem judoya devam ederek hem de e, cerrahlığı yaparak güzel bir birey olarak <laughs> hayatıma devam etmek istiyorum.
Peki hedeflerin, hayallerin ne?
Olimpiyat şampiyonu olup antrenör olmak istiyorum. Benim gibi sporcular yetiştirmek istiyorum.